Merhaba arkadaşlar. Hayatımda ilk kez FIFA çekeceğim bugün. Şöyle bir kadromu göstereyim size. İlk önde İlkay Gündoğan, Mbappe, Suarez. En iyi 3 futbolcularımdan. Diğerleri de gayet iyi ama en iyilerini koydum öne. Tabii Wright, İbrahimovic, Ramos falan. Bu arada Alexander Arnold da bayağı iyi. Onunla da çok güzel goller atmıştım. Neyse şimdi maça geçiyorum. <clears throat> Inter Milan tamam. Ezerim Inter Milan. Ezip geçeceğim onu. Tamam. Hadi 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 gir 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 maça gir hadi hadi. Hadi. Allah'ım inşallah sabaha girecek. Hah, girdi. Tamam. Mbappe'den başlıyoruz. Hop, yetenekli gökkuşağı. Ne oluyor be? Kendi kendine ana sayfa açıyor. Hop hop hop, hakem sarı kart sarı kart, bana ne? Baston mu? Hadi, ah çok kötü vurdum. Sol voley. Olmadı. Şöyle bir Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe niye arkadaşının ensesine atıyorsun topu? Manyak mısın sen? Tövbe tövbe. Neyse. Evet, right. Mbappe. Mbappe. Ya ne oluyor be? Üf. Bıktım şu ekrandan ha. O gol olsaydı yalnız tableti kırardım. Right, Mbappe. Yine Mbappe'ye vereceğim. Mbappe bir iş yapamıyor ya. Mbappe'nin ayağına top geçmesi lazım bir şey yapabilmesi için. Sergio Ramos da atamadı. Niye hep bunlar gole atıyor ya? Voley olmuyor işte arkadaşım, anlasanıza. Anam gene Mbappe çıktı bu ya. Ne oluyor be? Mbappe. Bu nasıl Mbappe ya? Az önce girdiğim maçta 350 tane gol atmıştım. Şimdi bir tane gol atamadım. Koş İlkay. İlkay iyi koşuyor da adamlar iyi pas veriyor. Hoppa Mbappe, Mbappe. Hadi Mbappe. Evet. Evet. Gol. Gol. Gol be. Nasıl da direkten sekmiş öyle. Olsun, goldür, gol goldür yani. Nasıl gol değil miydi o? Aa, olmamış mı? Ben çok bilmiyorum ki böyle şeyler.
Yani en fazla bir aydır oynuyorum zaten. Tamam, bu gol ama bu gol. Evet. Yaşasın. Sonunda gol attım be. Ne güzel gökkuşağı atıyor bu ya. Hafif daha falsolu gitmiş sanki. Koş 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 Mbappe, koş Mbappe. Mbappe'yi kızdırdılar galiba. Koş Mbappe. Haydi abi. Mbappe abi kralsın. Yani bir gün şu adamı suyun üstünden koşarken görmek nasip olacak mı acaba? Düşünsenize böyle tatildesiniz. Güneşleniyorsunuz. Denizin üstünden Mbappe koşuyor. <laughs> Olabilir yani. Yakında o da olacak herhalde. <coughs> Koş. Tamam. Mbappe'den bir gol daha. Mbappe'nin sağlak olması çok iyi. Yoksa mecburen sol beki koyacaktım. Ya bıktım şu ekrandan he. Ya hay Allah'ım. Videonun tadı kaçtı ya. <laughs> Neden? Mbappe. Mbappe kraldır. Mbappe. Tabi Ronaldo, Messi falan saymazsak. Ama Mbappe de en iyi genç oyunculardan biri yani. Bu arada ben daha dün şey öğrendim. Mbappe Cezayirliymiş. Ben onu Fransız sanıyordum ya. Bence çoğu kişi de Fransız biliyordur. Yani herhalde. Fransızlar da hafiften bir zencimsi oluyor ya böyle. Benim bir tane Fransız oyuncum vardı. Kapkaraydı adam. Sanarsın Kara Fatma. Bayağı simsiyahtı. Mbappe o kadar siyah değil. Yani Fransız olmasının ihtimali biraz daha yüksekti. Cezayirli çıktı adam.
Evet. Güzel. Güzel devam ediyoruz. Mbappe ile 6. gol. Anam adam muza bastı düştü. Maç sonu. Tamam. O zaman benden de buraya kadar görüşürüz arkadaşlar.